Merhaba çocuklar, bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Bir gece gökyüzünde tatlı bir sessizlik varmış. Pırıltı bulutların arasında süzülürken hüzünlü bir ses duymuş. Rüzgar incecik bir şarkı mırıldanıyormuş ama sesi titriyormuş. "Kimse benim şarkımı dinlemiyor, herkes yıldızlara bakıyor" diye üzülüyormuş. Pırıltı yavaşça yanına yaklaşmış. "Şarkını yanlış kişilere söylüyorsun Rüzgar kardeş. Çocukların rüyalarına fısıldarsan seni en güzel onlar duyar" demiş. Rüzgar derin bir nefes almış, sonra yumuşacık bir melodi çalmaya başlamış. Pırıltı o melodiyi toplayıp pencerelerin arasından süzülen rüyalara bırakmış. O gece çocuklar tatlı bir ninni duyar gibi huzurla uyumuş. Sabah uyandıklarında dudaklarında bilmedikleri bir şarkı mırıldanıyormuş ve Pırıltı o an anlamış. Bazen en güzel müzik kalplere fısıldanandır.